Hello herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoşunuz geldi. Anacığım bu niye böyle durmuş? Simetri hastalığım var, bir yamuk görünüyor. Hazır mıyız arkadaşlar? Hemen başlıyoruz. Bakalım bugünün konuşulanları, gündem ne, neyle yine meşgul? Zaten Güllü'den artık gerçekten bazen kendim de bir haberin üstüne çok gittiğim zaman kendim bile sıkılıyorum ama Güllü meselesi kapanmıyor, yılan hikayesine döndü. O Pınar PK mıdır? Birkaç isim var bundan nemalanmaya çalışan dedektif gibi. Sürekli yok işte çıt dedi, yok pat dedi, yok oradan bir şey atılıyor, yok buradan bir şey atılıyor. Yeni ifade var, yeni tanık var. Kardeşim evin içinde 3 kişi var. Yeni tanık nasıl olabilir? Gizli tanık nasıl olabilir? Sanki kamuya açık bir yerde olur da biri gördü, biri etti derse gizli tanık olur. Yani uydur uydur, uydur uydur illa bunu cinayete bağlamak için ellerinden geleni yapıyorlar ama bugün yine bir adli tıp raporu daha çıktı ortaya. Yani ne tırnak dokusunda ne bir boğuşma, itişme, kakışma olmadığına dair bulgular var. Yani kan değerlerindeki bulgular, kanında çok fazla alkol olması, sakinleştirici ilaç, hatta antibiyotik kanında tespit edilmişti önceki raporlarda. Şimdi de tırnak, DNA dokularında bir itme ya da herhangi bir temas olmadığı anlaşılıyor. Ama tabii ki kesin sonuç daha henüz netleşmedi. Ama bakalım o patron ve 3-4 sayfa var. Bu 3-4'ü artık bunu kafalarında cinayet olarak, kesin kes cinayet olarak görüyorlar ve öyle yayın yapıyorlar. Bu bir vebaldir ya, bir insanı gözünle görmediğin birine eminmiş gibi. Yok 112 aradı da, yok orayı aradı da, yok burayı aradı da 40 tane tarane car car car. Maalesef de o felaket tellalları gidin bakın her videosu da izleniliyor. Çünkü buradan şey kasıyorlar, prim kasıyorlar diye düşünüyorum. Hala Hakan Ural da zaten bırakmadılar biliyorsunuz artık her gün oğlu konuştu, kızı konuştu, Sultan konuştu mu en son bilmiyorum ama o oraya haberci gönderdiler, evin içine baktılar, aşağıya baktılar, yukarı bak, bitmiyor haber. Yani konu kapanmıyor bir türlü ama oraya değineceğiz. En enteresanlarından biriyle başlamak istiyorum. Dün de vardı bu haber ama pas geçmiştim arkadaşlar. Enes Batur. Enes Batur ki herhalde YouTube'un en çok kazanan ya da en başarılı isimlerinden bir tanesi. Enes Batur yıllardır video yüklemesine rağmen aylık 2,5-3 milyon var olan videolarının yüklemelerinin geliri, TL pasif gelirinin getirdiği tahmin edilen YouTube hesabını kapatıyor tamamen. Önce video kaldırdı. 4000'e yakın videoyu silmişti. Şimdi de YouTube hesabını kapatmış Enes Batur. 16 milyon aboneli YouTube kanalını kapatmış ya.
Yani 16 milyonu kapatmasa, devretse, birine satsa bile gelir elde edebilir. Satmış da olabilir belki. Çünkü biliyorsunuz YouTube'da şöyle bir sistem var. Herhangi bir şirket sizin hesabınızı satın alabiliyor. Öyle de olmuş olabilir. Yani o kitleye bir anda sahip olmuş oluyor. Orada başka bir iş olarak da kullanabilir. Mesela şu anda şey konuşuluyor. NetD'nin satıldığı konuşuluyor. 25 milyon takipçisi var. Herhangi bir alan kişinin de orada müzik platformu olarak kullanılmayacağı konuşuluyor. Bunu da ben tabii ki eski plakçım Ağdaş Müzik'ten öğrendim. Sevda, çünkü bazı videolarım silinmiş. Yavaş yavaş artık videolarını ünlüler çekiyormuş NetD'den. Böyle bir açıklama var, böyle bir diyelim iddia diyelim. Tam net bir kesinleşmiş bir şey yok ama yani büyük 10 milyon 20 milyon izlenmeli sayfaların aynı bir dükkan satar gibi, devreder gibi başka birisine devredilebiliyor. Öyle bir durum da söz konusu olabilir. Psikolojik bir buhran da geçiriyor olabilir. Çünkü onun da artık izlenmeleri eskisi gibi değil. Her işte eskiyince bitiyor arkadaşlar. O da eski izlenmelerini yakalayamadığı için, ama hadi yenilerini silersin de eski var olanları niye siliyorsun? Bunda bir iş var. Ama yakında çıkar, ya hesabı satmış olabilir, ya devretmiş olabilir, ya da duygusal bir boşluk içerisinde olabilir, tatminsizlik yaşıyor olabilir, her şey olabilir. Ya da artık paraya ihtiyacı yoktur. Ya dalarım çok ama gerçekten enteresan. Kendisinden de bir açıklama henüz yok. Biliyorsunuz günlerdir sanatçıların kılığını, kıyafetini, işte manifesti konuştuk, Mabel'i konuştuk. Manifest için manifest grubu hakkında bir yıla kadar hapis cezası sistemiyle hazırlanan iddianame mahkeme tarafından kabul edildi. Üyeler mahkeme salonuna çıkmayacak. Yargılama sadece evrak üzerinde devam edecekmiş. Ya bir insan kılığından dolayı, kıyafetinden dolayı mahkemeler, yani oldu. Cinayet mi işledi ya? 17 tane sabıkası olanlar sokakta gezsin. Manifest seksi dans etti diye mahkemelerde mi? Ya bazen hakikaten hukuk sisteminin işleyişine de şaşırıyoruz. Bazılarınızın hoşuna gidiyor, anlıyorum. Yok işte iyi oldu, öyle giydi, böyle giydi. Oturduğunuz yerden ahkam kesmek kolay ama o hukuk sistemi içerisindeki yanlışlıklar bence doğru gelmiyor bana. Çünkü aynı yaptırımı Mabel'e uyguladılar. Şimdi hedefte yeni kim avları var? Ediz'i şimdi diline doladı biliyorsunuz, Sinan Akçıl. Ama ben bunların hiç hayra alamet olmadığını düşünen taraftayım. Güllü'nün hadi bakalım rapor şöyleymiş Güllü'nün. Güllü'nün tırnak aralarında yalnızca kendi DNA'sı bulundu. Başka herhangi birine ait iz bulunmadı. Bu bulgu Güllü'nün düşmeden önce herhangi bir boğuşma ya da fiziksel müdahale yaşamadığı konuşuluyor. Şimdi öbür taraf diyor ki Aşağıya düştüğünde nefes alıyordu, yaşıyordu. İşte kızı konuşmasın diye yaygara çıkarttı da gürültü yaptı da ne dediği anlaşılmasın diye yaptı gibi. Ay bu kadar da kötü düşünülmez. Şimdi onu dillerine dolamışlar. Güya Güllü düştükten sonra bir müddet tabii ki nefes alışları. Oradakiler nefes alıyor. Güllü müllü konuşmalar var. O ses kayıtları da ortaya çıktı. O arada kızının çığlıkları, ona da şimdi diyorlar ki o orada gürültü yaptı da Güllü bir şey söylerse anlaşılmasın diye o gürültüyü çıkardı diye de. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu kadar da zalimce. Çünkü birkaç saat öncesine kadar kızına aman kızım arabayı dikkatli kullan, aman kızım dikkatli gelin diyen bir kadın. Akşamına ne oldu da bunlar camdan aldılar attılar. Ya bu kadar da hayalperestlik de olmaz yani. Kızı ne dedi? Sultan içinde bizim ailemizin içinde annemin çok sevdiği, sürekli bizim evimizde var olan birisi diye anlattı. Ama bir tayfa tatmin olmuyor. Ya Sultan katildir, ya kızı katildir, ya da bunlar çete kurmuş da yok para kayıpmış da şudur da budur da. Ya bir insanı felaket senaryolarıyla öyle olmuştur, böyle muşturlarla, mıştırlarla suçlamak doğru değil. Öyle bunları kati suçlu kanaatinde olsa cinayet masası serbest bırakmaz. Yani siz polisten, cinayet masasından, bilir kişilerden daha mı iyi biliyorsunuz? Nasıl buna müsaade ediyorlar? Böyle birileri hakkında sürekli baştan oğlanı suçluyorlardı. Sonra menajer Deniz'i suçluyorlardı. Şimdi de vazgeçtiler o ikisinden. Ya kızıdır ya sultandır deyip işin içinden çıkıyorlar. Allah o kıza da sabır versin. Düşünsenize, annenizin acısına mı yanacaksınız? Bir yandan da katil iddialarıyla mı boğuşacaksınız, uğraşacaksınız? O kızın psikolojisi yerle bir olmuştur artık. Düşünsenize, ananıza yanamıyorsunuz, bir de katil yaftasıyla uğraşıyorsunuz. O mu attı, o mu attı diye konuşuluyor. O Pınar PK mıdır nedir? Gerçekten artık zıvanadan çıktığını düşünüyorum. Yani PR kasmak için, bu konudan nemalanmak için ard arda felaket senaryoları sıralıyor. Ben inanmıyorum kardeşim. Kimseyi de tanımıyorum. Ne kızı tanır, kızını tanırım. Ne sultanı tanırım. Tanısam ne olur da yani hiçbiriyle bir yakınlık derecem yok. Savunmak için söylemiyorum ama bu kadar şüpheci olmaya, bu kadar da felaket senaryosu uydurmaya da gerek olmadığını düşünüyorum. Günah vebal almak. Ya o kızın yerinde olduğunuzu düşünsenize. Ananızın acısını yaşıyorsunuz. An be an sizin gözlerinizin önünde ölmüş. Bir de sırtınıza katil yaftası yapıştırmışlar. Kendini aklamaya çalışıyor kız. Neyse de vah ki gidene tekrardan Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun Güllü'nün. Çok da severdim. Şimdi biliyorsunuz Güllü olayının hemen ardından da Şafak operasyonu skandalı patladı. Bütün ünlüleri bir bir aldılar. Biliyorsunuz Hadise konuştu.
İrem Derici konuştu. Diğerlerinden henüz bir ses seda yok ama tüm bu konuşulanların arasında Ahmet Hakan'ın öyle bir yorumu oldu ki o kafaya başka türlü ulaşılamazdı diye kendince bir yorumda bulunmuş. Valla bu yorumda bulunanları da bir kan idrar testine yollamak lazım. Bence. Biz nereden bilelim Ahmet Hakan'ın kullanmadığını? Öyle her gördüğünüzü kullandı diyorsak mesela. Sabah sabah ünlülere uyuşturucu operasyonuyla uyandık. Operasyon konusu olan ünlülerin tümü için olmasa da bazıları için şunu rahatlıkla söyleyebilirim. O haller, o tavırlar, o at, reaksiyonlar, o çılgınlıklar, o konuşmalar, o pervasızlıklar, o küstahlıklar, o tuhaflıklar mutlaka bir madde kullanımı gerektiriyor gibiydi. Kullanmasalar bile böyle düşünmek mümkündü. Herkes hakkında böyle düşünebiliriz o zaman. Bana aykırı gelen bir davranış sergiliyor. Sen de bana aykırı gelen davranışlar sergiliyorsun. O zaman sen de kullanıyorsun. Öyle herkese öyle hareketinden, tavrından dolayı biz kullanıyor gözüyle, şüpheli gözüyle bakacaksak ya işte biliyorsunuz ya. Nerenin borazanı bu? CNN'in borazanı. İktidarın yakınlığıyla bilinen bir gazeteci. Ne söylemesini bekliyorsunuz? Kalkıp da bu operasyonda nasıl bir tavır sergilemesini bekliyor? Malumun ilanı olmuş gerçi, ben artık şaşırmıyorum da o kafaya ulaşmaları neredeyse imkansız diye. Hangi kafadan bahsediyorsun merak ettim. Yani o kafa dediğin hangi kafa oluyor? Bahar Feyzan mesela, ona da geleceğiz. Şuradan hemen hızlıca birkaç gazetecinin de Ahmet Hakan'ın yorumuna, özellikle Nevşinmengü gözaltına alınan sanatçılar için madde kullandıklarını ima eden Ahmet Hakan'a, kendisi de o zaman takılıyor ki uyuşturucu kullananların nasıl o haller dediği pozisyonlar takındığını bildiğine göre, çok iyi yakınlık kurduğuna göre, bunlar böyledir öyledir diye ahkam kestiğine göre kendisi de o zaman takılıyor kişilerle. Takılıyorsa kullanıyordur da, bilemeyiz yani kimse. Bak biz gene bilemeyiz, günahını alamayız diyoruz ama onlar öyle davranmıyorlar. 3 kişi bile masumsa o 3 kişiyi öyle ip gibi kamuoyunun önünde götür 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 jandarmalara getir getir getir, bunlara bütün kamuoyuna serbest edilmesinin o 3 kişi bile olsa yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Masum insanlara iftira atılması en büyük kul hakkı. Eğer gerçekten kul hakkına inanıyorlarsa. Ahmet Hakan'dan ben farklı bir yorum beklemiyordum zaten. Ne bekliyorsunuz ki Ahmet Hakan'dan? Çok bana normal geliyor Ahmet Hakan'ın yorumu. Çünkü bazıları biliyorsunuz bazı yerlere bağlı. Farklı yorum yapamazlar. Bahar Feyzan diyor ki Hülya Koçyiğit'in kızı Gülşah Alkoçlar da uçaktaymış. Cumhurbaşkanı'nın Amerika'dan dönerken kendine yakın gazeteciler oluyor uçakta biliyorsunuz.
Hazır şunları sorun dediğiniz soruları soruyorlar. Onca insanı aslında ağırlamanın, götürmenin, getirmenin de bir manası yok ama şeklen varlar diye düşünüyorum. Çünkü sorulması gereken soruları sormuyorlar. Sadece iktidarın onlara sunduğu, şunu sorun dedikleri soruları soruyorlar. Bakın ama Bahar Feyzan ne söylüyor? Hülya Koçyiğit'in kızı Gülşah Alkoçlar da uçaktaymış. Kocası Lider TV'nin sahibi olduğu için o da bir anda gazeteci olmuş. Tepeden inme siz, iktidar diyor ki al sen şu gazete senin, al sen şuranın yazarısın, sen buranın yazarısın. Bu işler böyle olmaz ama maalesef ona dönmüş. Kameralar değil, kayınvalide mirası devreye girdi diye. Hülya Koçyiğit rica ettiyse niye orada daha ciddi gazeteciler yok da kimdir ki Hülya Avşar'ın kızı? O da diyor ki Hülya Avşar mirası devreye girdi. Mikrofon emek değil eş dost referansıyla devredildi diye. Yani gazeteci muhabir mikrofonu ona kayınvalidesi, eş dost. Ülkenin basın özgürlüğü aile şirketinin muhasebesine işlenirken faturasını da halk ödüyor diye. Küçük damat diyor güzel diyor parayı buldu diyor TRT dizilerinden. Gitti diyor Dubai'ye yerleşti. Çocuğum İngilizce büyüyecek, öğrenecek diye. Uyanmıyoruz maalesef. Yani herkes her şeyin belki farkında ama bir kesim uyanmak istemiyor. O derin bir uykuda konuşuluyor sadece. Onların da umurunda bile değil. Barış Terkoğlu bugün enteresan bir haberi vardı. Bakın o kadar ilginç ki. Dün ben birazcık bahsettim biliyorsunuz. İnsanın maddeyle ruhani taraf bir arada olamaz arkadaşlar. Eğer sen maddeye düşkünsen ruhani yanını besleyemezsin. Besleyemezsin. Bakın bu ikisi yan yana yürümez. Sen ruhuna bir şey katmak istiyorsan madde aleminin oyuncaklarıyla ruhuna bir şey katamazsın. Çünkü ruhani alemde maddenin bir manası yok. Sen 100 milyonlarla dolar bankada hesabın olacak. İngiliz düğmelerle gezeceksin. Altında Rolls Royce'lar, Mercedes'ler, yazlıklar, kışlıklar. Ondan sonra da din pazarlayacaksın. Buna inanan da saf, bilmediği için inanıyor zaten. Ruhani insan, Peygamber Efendimiz mağarada ona tebliğ edildi. Saraylarda değil, Kur'an-ı Kerim. Tibet'teki rahipler şatolarda, krallıklarda ruhani taraftan bilgi edinmiyor. Onun için maddiyata kim düşkünse kaçın ondan. Ha bu bir tercihtir. Siz maddiyata düşkün insandan ruhaniyet beklemeyin. Söylemeye çalıştığımı. Bakın bu da ona çok iyi bir örnek ama ya. Dün konuştum, üstüne bugün bu haber var. Barış Terkoğlu diyor ki Osmanlı camilerinden birinde görev yapan imam bir başka tarihi camiye atanmak için dilekçe yazmış. Tarihi camilerin birinde imamlık yapıyor. Başka bir yere atanmak istediği için dilekçe yazıyor. Olay böyle gelişiyor.
Sonucu beklerken devreye Diyanet'ten bir isim girmiş. Senin işini hallederiz ama 2000 dolar vermen lazım diye. Ya bunlar din alemi. Para konuşuyor, dolar konuşuyor. Nasıl Allah yolunda olabilirsiniz? Sonucu beklerken devreye Diyanet'ten bir isim girmiş ve senin işini hallederiz, 2000 dolar vermen lazım diye rüşvet istemiş. Bu nasıl iş diyen imam il müftülüğüne kadar çıkıp rüşvetle atama işini şikayet etmiş. Soruşturma açılmış açılmasına da şikayet ettiği memur İstanbul dışında tayin edilip olay soğutulurken rüşveti şikayet eden imama mobbing başlamış. Zavallı imam tayin beklerken en son İstanbul'un kenar ilçelerinden birine sürgün edilmiş. Yani ilahiyat kurumu ya, inanç. Allah yolunda olması gereken insanların ticaret yaptığı, rüşvet istediği, para konuşulduğu bir şey olabilir mi ya, kabul edilebilir mi? Tam da söylemeye çalıştığım yozlaşma bu. Tam da söylemek istediğim yozlaşma bu kardeşim. Şunu konuşuyorsan Allah yolunda olamazsın. Olamazsın. Yani onun için ya açın dininizi öğrenin, sizin dini duygularınızı birilerinin istismar etmesine izin vermeyin ya da Allah yolunda diye milyar dolarlık tarikatların peşinden koşmayın. Milyar dolarlık bütçeleri çıkıyor ya, servetler kendi aralarında kavga ediyorlar. İsim de vermeyeceğim, birbirlerini yiyorlar o servet için, paylaşamadıkları servet için. Bazıları da gidiyorlar onun bastonunu öpüyor, elini öpüyor, şalvarını öpüyor, eteğini öpüyor. Ve bunlara da yol açıldı, farkında mısınız? Çok çoğaldı. Mercedeslerle şov yapıyorlar. İşte bilmem ne. Aslında ne kadar dine zarar veriyorlar. İnanca ne kadar zarar veriyorlar. Değil mi? Farkında mısınız? Çok çoğaldılar. Şimdi isim verip başımı iş açmak istemiyorum. Sallanıyorlar, ediyorlar. Sanatçılar patır patır adliye koridorlarına sallanırken bazı tarikatlar artık fütursuzca o zikir çektiği görüntülerle şov yapıyorlar. Enteresan böyle kendi kendine göre. Yani inançta, dinde var mıdır bilmiyorum, İslamiyet'te bunların yeri var mıdır? O kadar detayını bilemem ama onların önü açılmış. 50 bin çeşit tarikatın, cemaatin önü açılmış. Sanatçıları da hepsini ayrı ayrı ip gibi sıraya dizerekten adliye koridorlarında bir tarafa bir tarafa itiyorlar. İçler acısı tabii ki. Şunun da altını çizmek istiyorum. Kalben, tüm dürüstlüğüyle, samimiyetiyle inananlara sonsuz saygım var. Kalbiyle inananlara sonsuz saygım var. Onları istisna, onları bir kenara koyalım lütfen. Bu istismarcıları için bu söylediklerim, bunu istismar eden, suistimal eden, maskeleyip kullananlaradır sözüm. Yanlış anlaşılmasın. Ne inançlı, inancıyla Allah'la hemhal olmuş insanlar var. Onları lütfen tenzih ederim. Onları bir tarafa bırakalım.
Mana alemiyle yaşayan çok zat var. Onları bir tarafa bırakıyoruz. Mana aleminde yaşayanlar lüksle, şatafatla, şovla uğraşmaz arkadaşlar. Söylemeye çalıştığım bu. O şovu yapanların da peşinden gitmeyin diyorum. Mana aleminde onların bir manası yok çünkü. Hiçbirinin. Onlar buranın oyuncakları. Elinde iPhone'lar, son model arabalar, son model yazlıklar. Ne oluyoruz ya? Şatolarda oturuyorlar. Neler var arkadaşlar? Onların devri gibi bir şey olmuş. Devam edelim. Çok üzüldüm buna. Irmak Ünal meme kanserine yakalanmış. Arkadaşlar, Cihan Ünal, kızı Irmak Ünal 10 aydır meme kanseriyle mücadele ettiğini açıklamış. Yeni yılın ilk gününe meme kanseri kelimelerini duydum. Hem yıkıldım hem yeniden inşa oldum demiş. Allah'tan onun müdahale edebiliyorlar. Beyinde ya da organlarda olduğu zaman daha sıkıntılı ama memede bir şekilde kötü huylu değilse çözebiliyorlar. Geçmiş olsun diyelim. Artık gençlerde de çok fazla görüyoruz. O kadar çok kalp krizi ve kanser vakası var ki arkadaşlar, çok çoğaldı. Yani haddinden fazla var. Ve bu da insanı üzüyor. Çünkü buna ne tetikliyor acaba? Ne neden oluyor bu kadar çoğalması? Genç ölümler çoğaldı. 50'li yaşlarda küt küt gidiyor insanlar. Dün biraz işledik. Çok enteresan bir konu. Sosyetik gelin 4 Eylül'de 14 yıllık eşinden ayrılan, İzzet Özilhan'dan ayrılan Yasemin Ergen'e estetik cerrahı Profesör Doktor Karaca Başaran ile aşk yaşıyor. Öyle iddia ediliyor diyelim. İddialar o yönde. Bu kız biraz bunu acaba nispet olsun diye mi yaptı? Ben öyle düşünüyorum, biliyor musunuz? Çünkü çocukları var. Adamın da genç sevgilisi var. Adam çekti gitti. Ona nispet olsun diye mi? Bazen insanlar öc alma duygusuyla da hareket ediyor. Doğru olduğunu söylemiyorum. Kısasa kısas, sen yaparsan ben de yaparıma dönüyor bir yerde. Çünkü ilişkiler böyle, insan hazmedemiyor, sindiremiyor. Öyle bir şey mi acaba? Yara bandı mı? Ya da her zaman söylüyorum, her biten ilişkide bir nadas süresi olmalı. Anında başladığınız bir sonraki ilişki sizi daha kötü yerlere götürebiliyor. Daha sancılı acılı olabiliyor. Bilmiyorum buradaki tabii ki diyalog nedir? İddia diyoruz. Doğru mudur, değil midir ama enteresan. İşte bakın, belirli yaşın üstündeki adamlar evleniyor genç hanımlarla. Sonra da erkenden ölüyor gidiyor. Arkada bıraktığı ailesi birbirini yiyor. Kayahan'ın eski eşi diyelim.
Kayahan'ın şarkıları konseri bu gece Harbiye Açık Hava'da İstanbul'da buluştu. Fatih Erkoç, Deniz Seki, Emre Altuğ, İpek Acar, Suat Suna şarkılarıyla Kayahan Gecesi yaptılar. Tabii ki bu gecenin kazananı Kayahan'ın eski eşi oldu, İpek Acar oldu. Düşünsenize eski kocanın şarkılarını bir sahnede yeni kocanla sergiliyorsun. Oh bonus, kadındaki ballılığa bak. Yeni kocası da aynı şey Kayahan'a benziyor. <laughs> Çok enteresan. Onu bıraktı, bunu aldı, o kaldığı yerden bu şarkılarla devam. Bana etik gelmiyor. Etik gelmiyor bana bu durum niyeyse. Yani burada kusura bakmasınlar, Beste Acar'ı haklı buluyorum. Kızı da yetim gibi, garip gibi kenarda. Öz kızı Beste Acar. Öyle değil mi? Ne ala mualla. Çok enteresan. Hiç kimse kusura bakmasın. Dünyadan David Beckham horluyormuş ya. Aa, çok enteresan. David artık horluyor. Kulak tıkacı takıyorum demiş. Bir zamanların müzik sahnelerinin yıldızlarıyken dünyanın en ünlü ve yakışıklı futbolcularından biriyle evlenip şarkıcılığı bırakan Victoria Beckham kocasından şikayetçi. Horluyor diye. Ay horlayan adam da sevmem. Hiç istemem horluyorsa. <laughs> Ay, David Beckham ya, düşünemiyorum ne kadar yakışıklı bir adam. Çaresi var, gitsinler yaptırsınlar. Para da var. Para var, huzur var diye. Yani onun çaresi var, gitsin yaptırsın. 75 yaşındaki deprem bilim uzmanı Profesör Doktor Şener Üşümezsoy spor yaparkenki görüntülerini yayınlanmış. Ağırlık kaldırdığı anları paylaşan Üşümezsoy kaslarını sergilemeyi de ihmal etmedi. 75 yaşında ama maşallah güldür güldür spor yapıyor, helal olsun adama. Doğruları da söylediği için seviyorum profesörü. Çok felaket tellalı gibi yayınlar yapmıyor. İstanbul için çok felaket senaryoları çizmiyor biliyorsunuz. O da bizim hoşumuza gidiyor. Fenerbahçeli futbolcu Anderson Talisca Sezen Aksu'nun hayranı çıktı ve Minik Serçe'nin ikili delilik şarkısına eşlik ettiği anları, Brezilyalı futbolcu o anları adeta yaşadığı videoyu paylaşmış. Sezen Aksu'nun oh fonda şarkısı çalıyor. Nasıl kaptırmış kendini ama nasıl yaşıyor şarkıyı. Zaten bize geliyorlar, bizden oluyorlar. Icardi artık bizden diye düşünüyorum mesela. Icardi Türk oldu biliyorsunuz neredeyse. Kopamıyor da Türkiye'den. Bize gelen bizden gitmiyor. Bizimkiler de dışarı gidiyor. Öyle de bir durum var. Hayrettin'in programına konuk olmuş Kibariye. Kulis pozları vermişler. Kibariye Güllü meselesinde çok zayıf bir başsağlığı mesajı yayınladı herhalde. Ümmü'ye dedi ki yurt dışındaydım. Cenazeye o yüzden katılamadım. Sevgili Ümmü'nün şeyini gördüm. Ama Kibariye ne bileyim böyle ağzını doldura doldura. Çünkü bir röportajında demişti ki Kibariye bana bu alemde 3 kişi destek oldu diye. O 3 kişiden biriydi Güllü de. Güllü'nün kendisine çok destek olduğunu söylemişti bir röportajında. Neden bu kadar umursamaz davrandı Güllü meselesinde ne bileyim. Ben en başta Kibariye'yi görürüm zannediyordum ama demek ki bir Aralarında bir şey negatif durum mu vardı? Yetersizdi. Şafak operasyonu mağdurlarından İrem Derici evliliğe ilk adımını attı. Nişan yüzükleriyle poz verdi yeni sevgilisiyle. Ben seviyorum bu kızı. Nasıl bizi o görüntülerimizi her yerde paylaştıysanız bekliyorum. O kan raporu tertemiz çıkacak. Anamın ak sütü gibi dedi. Böyle koyacağım, bunu da yayınlayacaksınız ama diye. Haklı. Düşünsene tertemiz kanı, saçı, bütün değerleri temiz çıktığında onu böyle küçücük şöyle minnak bir paylaşı olursa yeri yerinden oynatmanız lazım. O zaman sorgulamanız lazım. Hani ne oldu? Yeri yerinden oynattınız. Bunlara bu muameleyi reva gördünüz. Tertemizler. Şey de öyle söylüyor. Hadise de öyle söylüyor. Çok ağrıma gitti. Ben tertemizim diyor. Böyle bir şeyi kabul edemem diyor. Kabul edilir bir şey değil. Ülkenin tanınmış insanlarına bu muameleyi reva görmek. Üstelik de bunca yolsuzluk, hırsızlık, arsızlık yapanlar dururken üstünde tepinir Hakan, Ahmet Hakan gibiler de. Ey gidim ey, devran onların devranı. İstediklerini alaşağı ediyorlar, istediklerini itibar suikastı yapıyorlar, istediklerini bir anda saygınlığını yok etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ben en çok da Demet Evgar'la Özge Özpirinççi'ye ve bir iki isim daha var. Onlara çok üzüldüm. Birce Akalay'a. Hiç hak etmediklerini düşünüyorum. Bu arada Sabah gazetesi, Sabah Mert Yazıcıoğlu ATV'deki yeni dizide olduğu için sanıklar, şüphelilerin isimlerini sayarken Mert Yazıcıoğlu'nun ismini saymamışlar. Onu bile düşünmüşler yani. O kendi dizilerinde oynuyor diye. Bu nasıl araya karıştı mı dediler artık. Bu kazayla mı bunu bilmiyorum. <laughs> Ay enteresan ya. Bazen de gözden kaçırabiliyorlar demek ki. Evet arkadaşlar, bugünlük Sevoş'unuzdan bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar izlediğiniz ve beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Patlatıyorsunuz like'ınızı. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Hype haklarınızı Sevoş için kullanırsanız kanalına katkıda bulunmuş, videolarının daha çok öne çıkmasına katkı sunmuş olursunuz. Bazı kemik tayfamdan hype haklarını kullananlar mesajlarında belirtiyor ve beni çok mutlu ediyor. İyi ki varsınız. Sizi ayrı seviyorum ve öpücüklerimi gönderiyorum. Bakalım yarın nasıl bir gündeme uyanacağız? Yarın nelere şahit olacağız? Nasıl bir ülke gündemine şahit olacağız? O kadar gündem hızlı değişiyor ve o kadar bu da mı diyeceğimiz haberlerle yüzleşiyoruz ki şimdiden yarın haberlerini merak ediyorum. Yarın haberlerinde yarın inşallah kritiğini yapacağız. Şimdilik benden bu kadar. Yarın görüşene dek hoşça kalın.